O çok çok mesaj geliyor o konuda. Dedi, diyor ki Cem Bey dedi ki yolda hızlı yürüyen, hızlı yemek yiyen, hızlı araba kullanan erkekler erken boşalır.
Genellikle.
Ama bu özellikler kişinin karakteriyle ilgili değil mi? Yani kişi karakteristik özelliklerinden vazgeçmeden erken boşalmadan... Şimdi herkes, <laughs> demin de birisi diyor ki yarın İstanbul'da trafik yavaşlarsa sizin yüzünüzden. <laughs> Herkes sakin sakin sağdan sağdan.
Güzel bir şey, güzel bir şey. Evet. Sağdan. Bu güzel bir şey.
<laughs> Çok komikler ya. Evet ama yani hani şimdi herkes bu hızlı yürüyen tam yavaş yürüse zaten daha sağlıklı bir şey ama yani o mesela ben hani çok cep telefonu taşıyanları falan da o şekilde kendi çapımda şey yapıyorum.
Evet. Biz zaten şunu söylüyoruz. Bu özelliklerinizden vazgeçmediğinizde hayatın her alanda hızlı olacaksın, yatakta yavaş olacaksın. Yok öyle bir şey. Geçici olarak bir bazı zamanlar ara sıra düzeltebilirsiniz ama bu karakter özellikleriniz devam ettiği sürece yatakta da hızlı olursunuz. Zaten biz bunu anlatıyoruz öncelikle. Her alanda yavaş ol, yatakta da yavaş ol. Zaten hızlı hareket ettiğinde hızlı gidersin ama öbür tarafa hızlı gidersin. Hızlı araba kullanan adam daha risklidir.
Hı hı. Ama onu başka bir şey, o bir güç olarak görülüyor erkeklerde.
Ve ama bedeli de yatakta hızlılıkla oluyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani her alanda hızlı olup yatakta yavaş olmak imkansızdır. Ama çok nadir bu imkansızlığı başaran arkadaşlarımız vardır. Onları da tebrik etmek lazım. Ama genellikle bizim söylediğimiz doğrudur.
Peki e, diyor işte izleyicimiz bunlar kişinin karakteri.
Evet, karakteristik özellikleri. Ama bu karakteristik özellikleri bu arkadaşımızı ileride kalp hastası yapabilir, tansiyon hastası yapabilir, beyin kanaması geçirttirebilir, kalp krizi geçirttirebilir. Erken mi ölmek ister yoksa sağlıklı, mutlu, uzun bir hayat yaşayıp torunlarını sevmek mi ister? Bir seçim yapacak. Yaptı bu seçimin artıları da olacak, eksileri de olacak. Evet, bunu yapmak çok kolay bir şey değil. Ama yaptığında daha huzurlu ve mutlu bir insan olacak.
Peki bunları yapmaya başlaması diyelim. Yani o soru birazcık onu çağrıştırıyor.
Hı hı.
Mesela hani yavaş yedi, yavaş araba kullandı, işte yavaş hareket.
Yatakta da yavaşlıyor.
Yavaşlıyor mu otomatik?
Şöyle bir terazi var. Hızlıysa bu taraf hızlı oluyor, yavaşsa bu tarafta yavaş oluyor. Öyle düşünün. Tipiktir.
Hmm.